Merhaba arkadaşlar, hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Bugün elimde yine Cenk marka çiçekli güzel bir yazma var. Bu yazmanın kenarında sizler için çok güzel bir örnek hazırladım. Yeni bir model, inşallah beğenirsiniz. Yazmamın kenarlarını oyalamadan önce ikişer zincir çekerek tığladım. Tığlama ile ilgili merak ettiğiniz her şey için YouTube'un arama kısmına Oya Hanım 1098 yazmanız yeterli. 1098 numaralı videoda tığlama ile ilgili dikkat ettiğim bütün püf noktalarını paylaşmıştım. Yazmamın tığlamasını ikişer zincir çekerek yapıyorum her zaman. Bu yazmamı da iki zincirle tığladım. Tığlamamı Altın Başak 383 numara yeşil iple yaptım. Çimenimi de bu ipimle öreceğim. Diğer renklerimi de hemen şurada göstermek istiyorum. Altın Başak numara şöyle göstereyim. 50 numara hardal sarısı, Altın Başak 63 numara mor ve Altın Başak 328 numara kırmızı iplerimi kullanacağım. Benim oya için tercih ettiğim tığım bugün 22 numara ama 20 veya 21 numara tığ da kullanabilirsiniz. Hemen örneğimizin yapımına geçelim. Yeşil ipimizle çimenimizi yaparak başlıyoruz. Yeşil ipimle ilmeğimi oluşturdum. Hemen geldim şöyle tığ battının altından ipimi sık iğne ile tutturuyorum. Üstüne 1, 2, 3 zincir çektim. Bir defa doladım. Bir sonraki tığ battının altından girdim. 2, 2 çıkıyorum. Küçük bir trabzan yapıyorum. 1, 2, 3, 4, 5 zincir çektim. Geri döndüm. Yaptığım trabzanımın önünden kirpiğimi düğümlüyorum. Sık iğne ile yanına ikinci sık iğnemi yaptım. Yanına üçüncü sık iğnemi yaptım. Üstüne iki tane zincir çektim. Bir sonraki tığ battının altından tutturarak çiçekler arasında bu küçük çimeni yaparak, çiçek yuvaları arasında bu küçük çimeni yaparak oyama başlıyorum. Bir tane daha yapalım. 3 tane zincirimi çektim. Bir defa doluyorum. Sıradaki tığ battının altından girdim. İkişer ikişer çıktım. 1, 2, 3, 4, 5 zincir çekiyorum. Geri döndüm. Trabzanımın önünden girip kirpiğimi düğümledim. Yanına ikinci sık iğne, yanına 3. Üstüne yine iki tane zincir çekip bir sonraki tığ battının altından tutturuyorum. Bu şekilde yapıyoruz. Şimdi başlangıç için iki tane yaptım ama normalde çiçek yuvaları arasında bu çimenden beşer tane yapacağım. Şimdi hemen çiçek yuvamızı yapalım. Burada bir tane zincir çektim. Bir örümcek yapıyorum. Örümceğim çok uzun olmasın. Örümceğimi yaptıktan sonra şöyle yan tutuyorum. 2 tığ battı kadar olması bizim için yeterli. Bir defa doladım. Tığ battıda 1, 2 boşluk bıraktım. İkinci tığ battının bittiği şöyle sık iğneden içeri 2 2 çıkarak bir trabzan yaptım. Bir defa doladım. 2 2 çıktım. Zincirimin altından bu sefer bir defa doladım. Yine tığ battıda zincirimin altından girdim. 2 2 çıktım. Bir defa doladım. Sık iğnemin içinden girdim. 2 2 çıktım. Şöyle 4 tane, 2 tanesi sık iğnede, 2 tanesi zincirimizin altında yan yana 4 tane trabzanımız oluştu. Üstüne 1, 2, 3, 4, 5, 6 zincir çekip örneğimin ters yüzünü dönüyorum. Ters tarafta ilk yaptığım trabzanımın tepesine Sık iğne ile 6 zincirimi tutturdum. Üstüne 1, 2, 3 zincir çektim. Örneğimin düz yönünü döndüm. Bir kez doluyorum. Ya oluşan yuvadan 3 zincirimin boyuna uyacak büyüklükte bir tane trabzan yaptık. 1, 2, 3, 4, 5 zincir çektim. Trabzanımın önünden girdim. Kirpiğimi düğümledim. Yanına ikinci sık iğne, yanına 3, yanına 4, yanına 5. 5 tane trabzanımın üzerine sık iğne yerleştirdim. Altıncıyı yuvadan yapıyorum. 1, 2, 3 zincir çektim. Bir kere doladım. 2, 2 çıktım. 1, 2, 3, 4, 5 zincir çektim. Geri döndüm. Kirpiğimi düğümledim. Yanına ikinci, yanına 3, 4, 5 tane sık iğnemi yaptım. Altıncıyı yine yuvadan yapıyorum. Yine 3 zincir çektim. Bir defa doladım. Yine aynı yere 2 2 çıkarak trabzanımı oluşturdum. 1, 2, 3, 4, 5 zincir çektim. Geri döndüm. Kirpiğimi düğümlüyorum. Yanına ikinci, yanına üçüncü, dördüncü, beşinci sık iğnemi yaptım. Altıncı sık iğnemi yine yuvadan yaptım. Şöyle küçük küçük dallar oldu. Çok büyük dallar değil, uzun dallar değil arkadaşlar. Bir tane zincir çektim üstüne. Yine küçük bir örümcek yapıyorum. Tığ battıda 1, 2 boşluk bırakıp üçüncünün altından girerek tutturuyorum. Şöyle oldu. Küçük bir üçlü çiçek yuvası yapmış olduk. Devamında başlarken yaptığım ara çimenden 1, 2, 3 zincir çekiyorum. Bir kere doluyorum. Bir sonraki tığ battının altından girdim. 2, 2 çıktım. 1, 2, 3, 4, 5 zincir çektim. Geri döndüm. Kirpiğimi düğümlüyorum. Yanına ikinci sık iğnem. Yanına 3. Üstüne 2 tane zincir çekip bir sonraki tığ battının altından tutturarak devam ediyorum. 5 tane bu çimenden yapıp tekrar yeni bir çiçek yuvası yaparak ilerleyeceğim. Ben hemen hızlı bir şekilde 2 tane daha çiçek yuvası hazırlayacağım arkadaşlar. Daha sonra üst kısmın çiçeklerini birlikte yapalım. Ben oyamın çimenini biraz arttırdım arkadaşlar. Bu sıklıkla yapıyorum. Şimdi çiçekler yapıldığında ne sıklıkla yapmak isterseniz çiçeklerini gördükten sonra ona göre değişiklik yapabilirsiniz. Karar verebilirsiniz. Hemen başlayalım. Hangisini kullanalım? Şöyle güzel kırmızı ipim vardı. Bununla başlamak istiyorum. İlmeğimi oluşturuyorum kırmızı ipimle. Biraz ip saralım çünkü biraz böyle ip isteyen bir örnek, öyle diyelim. Hemen ilmeğimizi oluşturuyorum. İlk çiçeğimizi kırmızı yapmış olalım.
Geldik, şöyle göstereyim. Birinci dalımızın ucundan sık iğne ile ipimi tutturuyorum. Üstüne bir tane zincir çektim. Tekrar aynı yuvaya geldim. İpimi tuttum. Tuttuğum ipin içinden geçtim. İkinci ilmeği çıkarmış oldum. Yakınlaştıralım biraz. Daha güzel görebilin. Çünkü burada biraz yuvalar falan kapalı görünüyor. İzleyerek yaparsanız daha iyi olur. Sonra bu iki ilmeği birden topluyorum. Üstüne bir zincir çektim. İki ilmeği topladığım zaman şurada oluşan yuvadan da girip yeni bir ilmek çıkarıyorum. İki ilmeğim oldu. Bir tane de yeşil yuvadan giriyorum. İlmek çıkartıyorum. Tığımda 3 ilmeğim oldu. Yine 2 2 geriye alıyorum. Üstüne bir zincir çektim sıkıca. İlk yuvadan ilmeğimi çıkardım. İkinciden ilmeğimi çıkardım. Bir de yeşil yuvadan çıkarıyorum. İkişer, ikişer, ikişer geriye döndüm. Üstüne bir zincir çektim. Şöyle izlerken, yaparken daha rahat fark edersiniz. Hemen yanımızdaki yuvadan girdik. Tığda bir ilmek vardı zaten. İkinci ilmeği çıkarmış olduk. Onun yanındaki yuvadan giriyorum. Üçüncü ilmek olmuş oldu. Onun yanındaki yuvadan giriyorum. Dördüncü ilmek. Yeşil yuvadan giriyorum. 5. 5 tane ilmeğimi oluşturdum. Şimdi yine 2 2 geriye doğru alıyorum. Üstüne sıkıca bir zincir çektim. Yine tığda bir ilmeğim vardı. Hemen yanından ikinci ilmeğim. Onun yanından üçüncü ilmek. Onun yanından 4. Onun yanından 5. ilmeğimi çıkardım. 6. ilmeğimi yuvadan çıkarıyorum. Tığdaki 6 ilmeği ikişer ikişer geriye doğru en başa kadar getiriyorum. Bu şekilde üstüne yine bir zincir çektim. Bu sefer hemen dibimizdeki yuvadan girdik. 7 ilmek olacak tığımızda. Yanındakinden girdim. 3. ilmek oldu. Bir yandan giriyorum 4. Bir yandan giriyorum 5. 6. En son yuvadan girince de şuradan 7. Şimdi ikişer ikişer geriye doğru çıkıyorum. 2, 2. Hepsini en başa kadar geldik. Bu uç noktada 1, 2, 3, 4 zincir çektim. 4 zincirle birinci yuvadan kapattım. Üstüne tekrar 1, 2, 3, 4 zincir ikinciden kapattım. Yine 4 zincir. 3'ten kapattım. Hepsine teker teker dörder zincirle kirpiklerimizi yapıyoruz.
Son yuvama geldim. Son yuvamı da kapattığım zaman burada benim 2, 4, 6 tane kirpik yapmış oluyorum. Bunu yaptıktan sonra üstüne bir zincir çekip alttaki yeşil yuvamıza tekrar tutturuyorum. Şu şekilde ilk çiçeğim oluştu. Hemen üstüne 2 zincir çektim. Yanındaki yuvadan sık iğne ile girdim. Üstüne bir zincir çekiyorum. Yeşil yuvadan tekrar girdim. İlmek sayısı az önce 1'di, şimdi 2 oldu. Birer birer artıyor yani. İkisini birden biraz daha netleştirsem. İkisini birden topladım. Üstüne bir zincir çektim. Hemen yanındaki yuvadan ilmeğimi çıkarttım. Yeşil yuvadan çıkarttım. Az önce 2 ilmeğim vardı. Şimdi 3 oldu. Yine 2 2 geriye çıkıyorum. Bir zincir çekiyorum üstüne. Dipteki yuvadan girdim. Birinci ilmek. Bir tane de tığımda vardı. 2 oldu. Yanındaki yuvadan girdim. 3. Yeşil yuvamızdan girdim. 4. Yine 2 2 geriye alıyorum. Üstüne bir zincir çektim. Şimdi burada 5 tane ilmeğim olacak. Şu anda 3 oldu. 4, 5, 2 2 geriye alıyorum yine. Üstüne bir zincir çektim. Sıra sıra tüm yuvalarımızdan 7 ilmek olana kadar tığımızla devam ediyoruz. Şu anda benimki bu sırada 6 ilmek oluyor. 2 2 geriye alıyorum. 2. Hepsini 2 2. Üstüne bir zincir çektim. Yine bütün ilmeklerimden, bütün yuvalarımdan birer ilmek çıkartıyorum. Bu son sıram. Benim burada ilmek sayım 7 olacak. 4 oldu. 5 oldu. 6, 7. 7 tane yaptım. Hepsini ikişer ikişer geriye alıyorum. Yine burada 4 zincir çekerek birinci yuvadan kapattım. 1, 2, 3, 4 zincir çektim. İkinciden kapattım. 1, 2, 3, 4 zincir çektim. 3'ten kapattım. Hepsini teker teker yapıyoruz arkadaşlar. Yine 4 zincirimi çektim. Toplam 6 kirpik oluyor zaten. Buraya geldiğimizde bu aşamada.
Son yuvadan da kapatıyorum. Üstüne bir tane zincir çekip yeşil yuvamızdan tutturuyorum. Yine iki zincir çekiyorum ve son üçüncü dalıma geldim. Burada arkadaşlar ben aynı şekilde yapılacak. İki kez zaten anlattık. Üçüncü kez ben hızlıca yapıp diğer çiçeklerimi de tamamlayıp ütüleyip göstereceğim size. Ben oyamın çiçeklerini tamamladım arkadaşlar. Bu şekilde bu sıklıkta yapıyorum. Dilerseniz daha seyrek veya daha sık da yapabilirsiniz. Aynı anlattığım sayılarla yaparsanız aynı sonucu elde ederiz. Beğendiyseniz beğen butonuna basmayı lütfen ihmal etmeyin. Kanalıma hala abone olmadıysanız ücretsiz bir şekilde abone olabilirsiniz. Şimdiden yapacaklara kolaylıklar diliyorum. Herkesin ellerine sağlık. Herkese kolay gelsin.